Burada ben onun üzülmesini istemedim gerçekten. Çünkü saç benim için de çok değerli ve o çok gerçekten hani her insan için değerlidir ama o daha uç noktada değer veriyor saçlarına ve kesinlikle mesela kesim yapmak istedim. Kesinlikle onu kabul etmedi zaten. Söylememe bile izin vermedi. Beğendiğine sevindim çünkü bir sözü var bana. İzmir'e geleceğim, saçlarımı sana yaptıracağım ya da seni çağıracağım demişti. O zaman İzmir'e bekliyoruz, biz de geliyoruz.
İnşallah geldiğimde uğrayacağım size.
İnşallah memnunuz.
Harika. Dilan?
Eyeliner'ı beğenmedin sanırım, değil mi? Yani genel olarak beğendim makyajı.
Hayır, tonlaması falan bugün yüzüm çok beyaz da olmamış.
Hı hı. Ya hı hı.
O da güzel. Ama dediğim gibi eyeliner'ın çekişini ve kalınlığını sevmedim.
Daha uzun mu seviyorsun?
Uzun değil, daha aşağıda seviyorum.
Daha aşağıda, anladım.
Yukarı doğru değil, daha düz.
Eyeliner'a çok fazla takılıyorsun sen. Yani takma kiprik var, yani çok fazla inceltemiyorum. Hani ince çekemiyorum.
İnceliğinden değil, çok yukarı doğru çekmişsin. Yani benim gözlerim küçük olduğu için tuhaf duruyor. Alttaki beyazı da sevmedim.
Yani daha böyle değil, şöyle istiyorum diyor.
Evet.
Daha düz istiyorsun, değil mi?
Evet.
Düz, düz. Yukarı doğru değil. Böyle başlayalım madem. Evrim, Çiğdem ne dersiniz? Nasıl buldunuz Özlem'i?
Yani çok bir değişim yok. Bunda tabii ki modelin de etkisi var. Çünkü aynı şeyi ben de yaşadım. O yüzden ona diyemeyeceğim sen neden saç rengini değiştirmedin diye. Sadece birkaç ton kırılmış, değil mi? Onun dışında başka bir şey yok zaten.
Hayır, uçları evet açtık.
Uçlarını ombre atılıp birkaç ton kırıldı rengi.
Diplerine de evet diplerine de bir ton daha koyulaştırdık aslında.
Daha koyulaştırmışsın.
Dipleri daha açık ve kızıl duruyordu.
Aynen. Evet.
Şu an daha kahve duruyor dipleri.
Aha. Emeğine sağlık. Yani çok bir fark yok. Dediğim gibi ben de diyemiyorum.
Evet, yok.
Çünkü bende de çok bir fark yok.
Evet. Aynen, modelimiz hassas.
Ben gördüm sen bayağı paket attın, yaptın Deniz. Ama sanırım şeyde sıkıntı oldu, cila kısmında, yani yıkama setinde. Çünkü sen paketleri açarken ben gördüm. Bayağı saç açılmıştı yani, böyle bir renk vardı ama yıkama setinde mi bu kadar koyulaştı saç?
Hayır. Şöyle söyleyeyim, saç çok açılmamıştı aslında. Krepe balyaj olduğu için tek bütün duruyordu ya. O yüzden saçtan çok farklı duruyordu.
Hı hı.
Diğer saçlarla birleşince zaten bilerek o koyuluğu verdik.
İkna etme şansın hiç yok muydu? Hadi benimkinin yanmıştı.
Hiç yoktu.
Yanıktan dolayı biraz tereddütlüydü de.
Ama benim modelimin de aynı sıkıntısı vardı. Hatta bir ara şey dedi, uçlarım sündü sanki dedi. Ben de hatta dedim hani daha öncekinde olduğu için hani birazcık olur demiştim. Yani gerçekten abla kardeş saç konusunda çok canları yandığı için evet çok hassaslar.
Evet, ona katılıyorum. Ama saçları çok daha yanık değil.
Ben kırmak istemedim.
Yani benimkine göre daha az yıpranmıştı.
Yok değil. Yok.
Öyle miydi?
Yıpranıktı. Hatta şu tepelere kadar yıpranıklığımız vardı.
Ben gördüğümü söylüyorum.
Hatta ben ona şey bile verdim mesela, bir formül verdim bakım yapsın diye.
Nasıl bir formül verdin?
O da benim sırrım. <laughs> Ona verdim.
Ben de çünkü formül verdim de o yüzden bakalım aynı şey yoksa benden mi duydun?
He. Hadi bakalım. Hayır, yumurtalar var bende, ballar var.
Ha yok, bende yumurta yok, tamam.
Var bende.
Tamam hadi bakalım.
Yani ben çok merak ettim, şu yumurta bal nasıl oluyor acaba, bir söyleyebilir misin?
Ya o nasıl oldu biliyor musunuz?
Kek yapıyorlar, kek.
Hayır, kek yapmıyoruz, bulamaç yapıyoruz biliyor musun?
<laughs> Bulamaç güzel, güzel, severim.
Bilirsin, Erzurumlar sever.
Severim.
İşine de yansıyor zaten.
Yumurta, bal, birazcık sirke, süt, zeytinyağını, bir de çok az bir şey sarımsağı ezip iyice ama çok iyi bir şekilde ezip karıştırdığınız zaman haftada 3 defa 3 saat saça masaj, yani 3 saat masaj yapmıyoruz.
İnsan içine
Saça sürüp birazcık masaj yapıp bone yardımıyla 3 saat beklettiğiniz zaman ciddi anlamda faydası oluyor.
Bekletiyorum.
Birçok müşterim de bunu yaptı ve gerçekten çok güzel sonuçlar aldık.
Kaç tane şampuan yapılıyor?
Çok şampuan yapmasına gerek yok biliyor musun abi?
Ama işte Türk kültüründe de kokuyor diye Özge Hanım
Hayır hayır, ben kendim kullanıyorum.
Kendine yapıyor musun o maskeyi?
Evet evet yeni başladım ben de.
Verdiğin maskeyi. Ha.
Daha önceden başladım da haftada 3 defa yapabilir.
Saçlar yıpranmış ya çünkü o yüzden.
Çok da rahat saçtan çıkıyor. Ben 2 yıkamada bitiriyorum olayı.
Ramazan bir şey söylüyordun.
ben katılmıyorum. Yani yumurta sarısı vesaire bunlara.
Bakım ürünleri var artık ya. Yani her teknoloji çok iyi.
Çok iyi ürünler var. Evet, araştırıldı, veriliyor.
Çok güzel ürünler var.
Ama herkesin o kadar bütçesi yok.
Ama mesela evde ev hanımlarının da yapabileceği pratik şey. Bence de katılıyorum ona. Herkes çok ünlü ve çok pahalı ürünleri alamayabilir. Hani evde kendi tarifleriyle de işte evde olabilecek malzemelerle de yapılabilecek şeyler. O konuda arkadaşıma katılıyorum yani.
Çok başarılı kozmetik ürünler de var elbette.
Çok
Var tabii.
Başarılı,
Çok
iyi, çok iyi.
evet.
çok iyi, çok
Aynen.
Evet.
başarılı markaların, çok başarılı maskeleri ya da bakım setleri var elbette ama bazı doktorlar da, ki ben de yaptım, bazı doktorlar reçete halinde bile veriyorlar.
Evet.
Ben yumurtayı bilmiyorum ama başka bitkisel yağlar ve vitaminlerle karıştırılarak yapılan böyle kürler olabiliyor bazen.
Var, var, doğru.
Ama ne diyordun?
Doğru tabii bunlar var. Dediğimiz gibi güzel kaliteli ürünler, uygun fiyatı satılan ürünler var. Ben biraz şey buluyorum böyle çünkü biz kokuyor diye o yumurta sarısı özellikle girdiği zaman bir de
çalışan kadın her gün.
Sarımsak.
işte sarımsak 3-4 defa şampuan yapıyor ve saçı daha çok kuruttuğuna.
Sarımsak.
Ama çok kaçırdığınız bir şey var.
Yani
Ben zaten ona 3-4 tane sarımsak demedim. Anlatırken de çok küçük, çok yarım bir sarımsak dedim zaten.
Sarımsak da saça çok iyi gelir ayrıca.
Kendim de denedim. Sirke zaten onun kokusunu hafif kırar ve alır. Ve şampuan yaptığın zaman zaten ben diyorum ya kendim kullanıyorum ve o koku kalmıyor. Kalmıyor yani. Zaten 2 şampuan yapıyorsun, spreylerle saçımızı açıyoruz, zaten koku diye bir şey kalmıyor.
yok, psikolojik olarak da etkilenip daha çok şampuan yapanlar var.
Şimdi anladım. Yani
Gerek
Evet.
aslında işlem değil zarar veren, işlem faydalı olabilir ama orada oluşabilme ihtimali olan tatsız koku vesaire sebebiyle daha çok yıkamaktan
kalmıyor.
Daha kurutuyor saçı.
dolayı kurutabilir diyorsunuz.
Evet.
Olabilir yani.
İşte olmuyor. Ben denedim, öyle bir koku olmuyor. Rahat rahat yapabilirsin Özlem. Çok güzel gelecek saçlarına.
Güven bana.
Peki senin yorumunu alalım bu arada Ramazan.
Şimdi emeğine sağlık önce. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu saç daha önce açılmış. Doğru değil mi? Açılmış. Siz şimdi modele oynamışsınız. <laughs> Açık kaçmışsınız yani.
Biz mi? Hiç oynamadık. Hiç oynamadık.
Hayır hayır, onu mutlu etmek için yani model ne istiyorsa kırmayayım, kesmeyeyim, açmayayım, bozmayayım.
Evet. Ama bizim sektörümüz, hayır açmayın bozmayın değil.
Yani.
Sen kendi aynısını yapmadı. Kendi aynısını yaptı.
Dur ona da sıra gelecek şimdi.
Yani.
Bizim sektörümüzde bence bu da önemli. Hatta birkaç gün öncesinde aynı sorunları yaşamıştık. Bizim modelimiz dediğim gibi maalesef hep erkek kuaför istiyordu ve bayan kuaförlerin onu dinlemediğini, onun isteğinin dışına çıktığını ve onu mutsuz ettiğini söylüyordu. Ben burada tamamen modelimin bu demir parmaklıkları var ya artık bu konuyla ilgili, onları kırmak istedim, açsın istedim. Ve bana gerçekten tek bana değil artık ben olmasam bile bir bayan kuaföre şans verebileceğini bütün Türkiye'ye gösterdik ve mutlu ettik onu.
Yo, vermem.
Vermez misin? Bana veriyorsun ama. Bana güvendin.
Yani yarışmada olduğumuz için evet.
Ama güvendin, veriyorsun yani.
Evet.
Yani bu güzel bir şey ama onu kırdık ama en azından değil mi yarı yarıya?
Evet.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.